Siz burada gelen bu vatandaşı nasıl çık dışarı dersiniz ya? Zabıta mısınız? Siz? Nedir bu ya?
Biz deriz.
Öyle bir şey olur mu ya?
İşlem yaparız.
Ne? Yapın işlem tamam.
Arkadaşlar söyleyeyim. Tamam.
Ceza mı yazacaksınız? Hepsinin cezasını öderim ben ya.
Ödeyin.
Mesele yok. Tamam yazın.
Yani sadece ceza değil.
Tamam.
Biz hepsimiz razıyız ya.
Biz bunu arkadaşlar
Ben öderim hepsini ya. Bekleyin dışarıda çıkana ceza yazın ya.
Abi bir saniye abi.
biz bunu men etmekle mükellefiz.
Bir saniye.
Edin o zaman.
Tamam mı? Yani bunun ne yolu?
Edin o zaman. Hayır edin o zaman.
Ceza yazmak sadece değil.
Müdürüm bak provokatörlük yapmaya gerek yok.
Ceza yazarsın.
Buyurun edin o zaman.
Uzaklaşmıyorsan zorla çıkartın.
Size kim dediyse ki Metin Kaya engelleyin, beni engelleyemezler. Çünkü ben halktan ve haktan gücümü alıyorum. Engelleme şansları yok.
Arkadaşlar net söyledim bakın.
Müdürüm bir şey daha.
Net.
Doğrudur müdürüm şu anda.
Arkadaşlar herkes konuşmasında tek tek konuş.
Hani net söyledim.
Evet. Karışmayalım arkadaşlar.
Şimdi bakın. Ben demiyorum bunu.
Alo.
Yani bunun maddesi belli. Buyurun.
Müdürüm biz de memuruz, ben anlıyorum sizi. Ben sadece şunu sormak istiyorum. Şu anda düğün, kına, nişan bunlar sosyal mesafeye uyarak.
Hepsi yasak. Hepsi yasak. Hepsi yasak.
Ama dün de abi mü- düğün oldu.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika ya arkadaşlar bir dakika.
Hamamizade'de müdürüm yani biz katıldık.
Ya lütfen müdürüm. Bak tekrar söylüyorum.
Yani
Benim polisle, şahısla işim yok. Sistemle işim var. Bu yanlış sistemi sizi ok olarak kullanıyorlar. Ben söylüyorum. Madem böyle bir şey vardı. Sabahın köründe polis arabaları oraya... Müdürüm dinler misin beni?
Ben dinliyorum.
Bak sabahın köründe oraya polis arabalarını yığdınız.
Kulağım sende, kulağım sende.
Polis arkadaşlarımıza yığdınız. Niye gelip bana tebliğ etmediniz? Kardeşim böyle böyle bir hesabım var. Biz bunun duyumunu aldık, bunu yapma diye yapmadınız da.
Bak güvenlik şube müdürümüz söyledi.
Burada gelip milleti irite ediyorsunuz.
Tebliğ etme diye bir şey yok. Bakın şu anda tebliğdir oluyor.
Bana söylemedi kimse.
Tebliğdir
Abi bir saniye.
Şu anda tebliğ
baksana tebliğ ediyorlar.
Abi.
geç kaldınız. Buna tebliğ mi olacak?
Hayır geç kaldı başlamadan söyledim.
Şu anki provokatörlük.
Bakın. Hayır değil.
Bu tebliğ değil ki. Bu, bu kanuni olarak siyasi bir atılımı engellemektir.
Değil. Hayır. Bunu kanunu kanunu bilmemek suç değildir.
Bakın ve ve zaten müzdarip olduğumuz bu.
Bakın.
AK Parti'nin adı. Bana niye var? Ben halktan diye mi var?
Bakın basın toplantısı
Veya Metin Kaya'yım diye mi? Ya müdürüm arabalarımı çekeceğim yere polis arabalarını çektirdiniz ya. Allah rızası için ya. E bazı sabahın köründe arabalar çektiğini bana tebliğ etsen desene kardeşim gel buraya. Böyle bir toplantı düzenlemişsin. Basın açıklaması yapacak mısın? AK Parti'nin yedinci olan kongresine başkan adayı olacak mısın? Seni istemiyorlar. Bize böyle bir talimat geldi. Kaldır bunları deseydiniz.
o sizin kendi yorumunuz. Biz öyle bir şey demiyoruz.
Yemin ediyorum şerefime namusuma ben sizi zor durumda bırakırdıysam.
Bak, siz, bak sizin yorumunuz öyle bir şey demiyoruz sana.
Yapmazdım ama bak bir dakika. Bak bu topluluğun içerisinde Van'dan gelen var. Van. Van eli buraya on dört saat. Orada. Samsun'dan gelenler var. İzmit'ten gelen var. Antalya'da sinevizyon grup canlı yayını seyretmek isteyen arkadaşlarımız var şu anda. Samsun'dan gelenler var. Bir sürü şehirden gelen arkadaşlarımız var. Artvin'den gelen var. Ardahan'dan gelen var.
Müdürüm şu ana kadar zaten bitmişti ya.
Evet. Şimdi bir dakika bak.
beş dakika, beş dakika.
Şimdi şöyle.
Maskeni takacağız.
Siz